Merhaba. got seven comeback yaptı. Çok uzun zamandır got seven'ı görmüyoruz, izlemiyoruz. Gerçekten çok özledim got seven'ı izlemeyi. Teaser aşırı mükemmeldi. Aşırı mükemmel bir M V bekliyorum. Şarkının da birazcık daha kendi Not By The Moon şarkılarının tarzında bir şarkı olacağını düşünüyorum. Aşırı çok heyecanlıyım bu comeback için yani. Çok merak ediyorum ya. Instagram'ı takip etmeyi unutmayın. Ve hadi videoya geçelim. bir, iki, üç.
Rainbow roses, fancy eyes, 녹아내려 inside your eyes. 현실 같은 꿈의 sight, feelings drifting like the tide.
I left my guard down for a minute. I never play with feelings, but I thought you were committed. The way that I'm
Jackson!
It's your vibe, it's your mind, it's the things I can't describe.
I've been running backwards, running backwards like a marathon. 모든 순간 속에 네가 있어 제어할 수 없지. 날개 그린 감각만이 자꾸 멋대로. No. I know I'm an icon, watch me with the lights on, but she got a hold on me like a python. I don't wanna lose her, 'cause she was my future. Shot to the chest, I was falling for the shooter. I don't wanna, I don't wanna have to let it go. I should move on, I know. I know I'm an icon, now I've seen the lights up, but she got a hold on me like a python.
I give you my time when I didn't have much. All of my feelings up in the
Şarkı aşırı iyi.
Held it down, music's helping venting out. Broken glass, I'm bleeding out. Overseas, I'm selling out.
Private planes, I got taste, I got seven golden rings. My accountant call me up, set the money stack to space. What a snake, with them eyes, I won't even try to
Bu adamın yalandan bad boy havalarına bayılıyorum.
I've been running backwards, running backwards like a marathon. 모든 순간 속에 네가 있어 제어할 수 없지. 날개 그린 감각만이 자꾸 멋대로. No. I know I'm an icon, watch me with the lights on, but she got a hold on me like a python. I don't wanna lose her, yeah, she was my future. Shot to the chest, I was falling for the shooter.
I don't wanna, I don't wanna have to let it go. I should move on, I know. I know I'm an icon, now I've seen the lights.
Şu seslerin şu kullanışları mesela o kadar iyi ki. Bridge kısmı yok mu? Çok yakışırdı bu şarkıya be. Nasıl yok?
Şarkı gerçekten çok iyiydi. M V birazcık mekan açısından kısıtlıydı ama M V de bence çok güzeldi. Üyelerin tavırları, görünüşleri bile gerçekten çok iyiydi. Şarkıyı gerçekten çok sevdim. Hani şarkı boyunca bütün üyelerin seslerinin kullanış şekilleri vesaire de gerçekten çok güzeldi. Şarkıyı bayağı sevdim. Sadece nakaratın belki bir tık daha orada birazcık beat'in değişmesini isterdim. Daha nakarat olduğunu belli etmesi açısından. Şarkıda bridge kısmının olmaması beni çok üzdü. Yani bu şarkıya gerçekten çok yakışırdı çünkü. Aşırı üzüldüm buna. Dediğim gibi şarkıyı da çok sevdim. M V'yi de çok sevdim. got seven'ı gerçekten çok özlemişim. got seven is back. Söyleyeceklerim bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.
I left my guard down for a minute. I never play with feelings, but I thought you were committed.